Vazgeçtim senden. Vazgeçtim. Dil yarası kurşun gibi. Vurma beni, vurma. Artık yeter, yeter. Yara oldu içim dışım. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Ben, ben vazgeçiyorum bugün senden. Güzel gözlerinden. Düzeleceğin yok senin. Ya da, ya da bu acı dolu sözler, bu tavırlar gitmem içinse başardın. Sen istedin böyle olmasını. Bu günah senin. Uzak dur. Uzak dur artık benden. Anıları topladım bir bavula, gidiyorum. Gidiyorum ayrılıklar ülkesinin başkentine. Hüzünler sarsa da dört bir yanımı. Ben, ben vazgeçiyorum bugün senden. Kader böyleymiş. Ne gelir, ne gelir elden. Bir gün, bir gün bu dumanlar dağılır. Çekilir bu sisler. Gerçekler çıkar ortaya. Yaptığından utanır mı yüreğin? Yüzün kalkar mı yerden? Böyle, böyle ayrılmak da varmış. Böyle ağlamak da. Sessizce gitmek de varmış bu şehirden. Gözlerimde matem, yüreğimde elem, ceplerimde sana yazdığım şiirler. Gitme vaktidir artık. Gitme vaktidir artık bu ellerden. Hiç de, hiç de güzel değilmiş gerçek yüzün. Sakın pişman olma. Budur sana son sözüm. Ben vazgeçiyorum artık senden. Özür diliyorum yüreğimden. Ne acılar yaşatmışım meğer sana. En derinden. Koşup durmuşum boş yere. Bir, bir vefasızın peşinden. Ben vazgeçiyorum bugün senden. Vazgeçiyorum. Neler çektim neler, neler çektim senin elinden. Ben seni, Böyle severken. Sen beni çantada keklik mi sandın? Bütün umutlarımı elimden aldın. Birkaç gün üzülür, ağlarım. Yaşlar akar gözümden. Kararlıyım bu defa. Sileceğim seni gönül defterimden. Ben bugün vazgeçiyorum senden. Sakın helallik isteme. Bu gönül neler çekti senin kaprislerinden. Şimdi sen bir ahsın benim dilimde. Senin de, senin de ateşler eksik olmasın kalbinde. Yan sen de beni yaktığın gibi. Elveda güzel gözlüm. Elveda can özüm. Elveda. Bugün vazgeçiyorum senden. Bugün vazgeçiyorum senden. Vazgeçiyorum senden. Senden.